Bilime dair her şey. Science.
İngiltere'de Oxford Üniversitesi körlüğe karşı büyük bir zafer kazandı. Uyguladıkları bir gen terapisi sayesinde koroideremi adı verilen ve kişinin yavaş yavaş körleşmesine neden olan bir göz hastalığının önüne geçilmeye başlandı. Koroideremi gözdeki genlerin yavaş yavaş hastalanmalarına ve retinadaki renk hücrelerinin ölümüne yol açıyor. Hücresiz kalan retina daralıyor ve görme duyusu kayboluyor. Terapi sayesinde gözdeki bozuk gen yenisiyle değiştiriliyor. Ameliyat sırasında gensel tedaviyi ihtiva eden virüsü göze enjekte etmeden önce hastanın retinası kaldırılıyor.
The choroideremia gene is important for making a protein known as R E P one.
Koroideremi geni R E P bir adı verilen bir proteinin üretiminde önemli bir role sahip.
And when that protein is deficient in the retina, the cells gradually die throughout life, and they die from the outside in.
Retinada bu proteinden yeteri kadar bulunmadığında hücreler yavaş yavaş ölüyor. Hastalarda bir tünel görüşü oluşuyor.
So patients develop tunnel vision, it gets narrower and narrower, and then eventually it goes.
Bu tünel gittikçe darlaşıyor ve sonunda yok oluyor. Gen terapisi ise eksik geni taşımayı sağlayacak bir virüsü kullanarak bu hücrelere protein takviyesi yapmayı hedefliyor.
The concept of gene therapy is to put that protein back into those cells by using a virus to carry the missing gene.
Bugüne kadar araştırmacılar dokuz hasta üzerinde deneyler yaptı. Toby Stroh ve Jonathan Yatt bu sürece katılan hastalardan ikisi. Tahminlere göre hastalığa her elli bin kişide bir rastlanıyor. Fakat halk arasında tavuk karası ya da gece körlüğü olarak bilinen ve dünyada yüz binlerce kişinin etkilendiği retinitis pigmentosa adlı hastalığa karşı da yöntemin kullanılabilmesi söz konusu. Stroh ve Yatt terapiden beri görüşlerinde bir iyileşme olduğundan emin.
As a result of the trial, there is very real and tangible hope that I will continue to be able to see.
Bu denemenin sonucunda görmeye devam edebileceğimi işaret eden çok somut ve gerçekçi bir umut doğdu.
And that is just a massive advance and has actually made a significant difference to the way I approach my life now.
Bu bile çok büyük bir ilerleme. Ayrıca hayata bakış şeklimde şimdiden çok büyük bir değişim oldu. Bir büyüteç olmadan iPad'den istediğim şeyi okuyabilmem bile çok şaşırtıcı.
I can now read an iPad without having it magnified, which is amazing.
Bilim insanları körlüğün yenildiğini söylemek için çok erken olduğu kanısında uyarıyor. Fakat deneye katılan hastaların görmelerindeki ilerleme iki yıldır devam ediyor ve bu süreçte hiçbir yan etkiye de rastlanmamış durumda. İngiltere'den Avustralya'ya uzanıyoruz. Tazmanya'da bilim insanları alıcı yerleştirdikleri arıların davranışlarını daha iyi anlayacak ve türün neden soyunun kuruduğuna yanıt getirecek bir proje üzerinde çalışıyor. İzleme projesi Commonwealth Bilimsel ve Endüstriyel Araştırma Organizasyonu, Tazmanya Üniversitesi arı ve meyve üreticileri ile ortaklaşa yürütülüyor. Bu sayede bal arılarının polen yaymasının ve üretiminin iyileştirilmesi hedefleniyor.
So bees are very sensitive to heat. So we bring them to the lab, chill them down, then we attach the sensors while they're sleeping.
Arılar sıcağa karşı çok hassas. Bu yüzden onları laboratuvara getiriyoruz. Vücut sıcaklıklarını düşürüp uyurlarken alıcı yerleştiriyoruz.
So this is just like carrying a little backpack
Araştırmacılar beş miligram ağırlığındaki alıcıların nektar ve polen taşıyan bir arıyı rahatsız etmediğini belirtiyor. Alıcıların arılara yapıştırılması çok hassas bir işlem olmasına rağmen çok kısa sürüyor. Bu cihazlar arıların hareketleri ve davranışları hakkında bilgi edinilmesini sağlıyor. Ayrıca zirai ilaçlara olan tepkileri ölçülüyor ve verimli bir üretim için gereken şartlar gözlemleniyor.
For the first time, we'll actually know where they do go, uh, because in the past we, we see a white box and then we see bees entering and leaving, but what they do in the meantime, we've no idea.
Nereye gittiklerini ilk defa tam olarak bilebiliyoruz. Çünkü geçmişte kovana girip çıkarken ne yaptıkları hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Projenin diğer bir hedefi de alıcıları bir milimetre boyutuna düşürerek meyve sinekleri ve sivrisinek gibi daha küçük türlere takılabilmelerini sağlamak.